Ya bir de hani tanıyor insanlar yani. Sonradan yani hoş bir şey değil ama yapacak bir şey yok yani. Yani öyle. Niye yalan söyleyecekmişsin? Hadi mesaj, hadi mesaj yalan. Benim kulaklarımla duyduklarım da mı yalan? Ha, ben sana söylemedim. Ha söylemedim dediğim kötü bir şey değil. Ama başka bir konu hakkında. Hatta ben anneme yazdım. Anneme de dedim söyleme dedim. Boş ver anne dedim ablama. Hı. Abi yanındaki insanın ağzının ayarı yoksa ne yayın açacaksın ne de birinin misafirine gireceksin. Yanındaki insanların ağzının ayarı yoksa konuşmayacaksın. Mesela ha Ahmet konuşuyor ama kalkıp da burada hanginize küfür etti? Yazsın ya Ahmet de bana küfür, şu yayınıma sürekli gelenler. Hanginize küfür etti Ahmet bugüne kadar? Ettiyse birinizden birine küfür ettiyse Ahmet bana küfür etti, Ahmet bana şunu söyledi desin. Ha işte yani yanındaki insanın, yanındaki adamın ayarı yoksa edemez. Ya zaten edemez. Kimse kimseye küfür etme hakkı yoktur. Boş ver Gülten abla sen ya. Sanki ettiği küfür gelip sana yapışacak değil. Ben de sevmem. Gerçekten küfrü ben de sevmem. Bak Ahmet, bak abim ediyor, Havanur ediyor bazen. Bak etmeyin diyorum. Boş verin ya. Kimsenin seviyesiyle seviye düşmeyin diyorum. Ben de sevmem küfrü. Ya kolay kolay da kullanmam yani.
Kız yapma. Bir dakika olmuyor. Gel alayım. Gel alayım. Ay bu kim kız, başkasını almayayım. Ha, başkaları gelmesin.
Ne yapıyorsunuz? Boş ver kızım sen boş ver. Boş ver sen canını sıkmasın onlara falan.
Ya can sıkmak değil abi. Yanındaki adamın bak ama bak bu konuda haklıyım abi. Ağzında yanındaki adamın ağzının ayarı yoksa o zaman ne yayın açacaksın ne de misafire çıkacaksın.
Çünkü bak şimdi şöyle ben akşam konuşuyorum ya o insana yani o insana kimse bir şey demedi. Kimse bir laf konuşmadı onun arkasından konuşulmuş. Burada herkes burada. Hiç kimsenin arkasından konuşuldu mu ya? Vera söyle Vera. Hiç konuşuldu mu? He?
Kimse bir şey söylemedi.
Gülten Maviş. Gülten Maviş. Bacım sen canını sıkma. Gereken konuşuldu. Hele Gülten Maviş konuşuyor. Gülten Maviş'in hiç haberi bile yok kadının. Kadın hiçbir şey demedi bile.
Gülten abla bir şey demedi ki sadece geceden haberiniz var mı?
Yani.
Ha onu da niye söyledi? O yanındaki kızı çok terbiyesiz konuştuğu için. Ondan sonra annem de niye engelleyin dedi.
Yani zaten Vera yok bir şey diyen olmadı ki.
Annem benim yazdığım mesajdan sonra engelleyin dedi.
Ya ben orada yazıyorum bak alttan normalden yazıyorum özelden. Ya bir sor diyorum kim ne demiş? Sor diyorum. Bakıyor öyle. Ya kardeşim sana bak buradaysan da söylüyorum. Bak sana kimse bir laf söylemedi.
Yani.
Ha sen kalktın bize hakaretler yaptın. Bize küfürler ettin. Benim çocuklarıma da küfür ettin. Hepsi burada. Ama sen sana kimse bir laf söylemedi burada.
Etmeyiz canım.
Adım bile geçmedi. Bir de şunu söyleyeyim. Sen yani senin adını biz niye geçireceğiz? He? Seninle biz niye uğraşacağız? Sen o adamı alacakmışsın. Al kardeşim biz sana nasıl diyelim alma diye. Benim çocuğum da diyor biz senin özel hayatına karışmayız. Kim ne yaparsa yapsın bizi ilgilendirmez ki. He? Sen kalkıyorsun çocuğa hastalığına yalan söylemişsin. Ulan hastalığın yalanı mı olur?
Ya boş verin ya. He onu bellemiş işte seni ayrı. Ya saçma sapan kim ayrı şey geçen annem dayıma yayında gel demiş de şey başka zaman olduğunda niye çağırmazmışız da burada
Senin burada yayınlayayım mı şimdi? Burada yayınlayayım mı? Senin kızın Ayşe'ye attığı mesajı. He?
Okuyayım o zaman. Senin kızın Ayşe'ye attığı mesajı okuyayım mı burada?
Yani avutamıyorsan yapmayacaksın ama böyle buraları kullanmayacaksın o zaman yani.
Biz akşam oraya yayına girdiysek, bak oraya yayına girdiysek sen dedin ki, sen dinliyorsun bunu, bizi dinle, dinle, önemli değil.
Dinliyorum zaten burayı muhtemelen.
Bak ben dediğim şu kelime şu. Dedim sen dedin ki enişte dün sen beni kızdırdın, bugün de ben seni kızdıracağım dedim. Ben de dedim ki beni kimse kızdıramaz dedim. Ben öylesine bir laf söyledim. İşte Fatoş'uydu, şuydu, buydu, biz takıldım şakasına. Ha, Gülten Maviş de oradaydı. Alacı da vardı. Burada iyi olanlar vardı. Ben şakasına takıldım. He? Sen onu götüremiyor. Ben diyor şaka kabul et götürmem diyor. O zaman şaka götürmüyorsan, şaka götürmüyorsan çıkmayacaksın. Tamam mı? Yayın yapmayacaksın. Ha yayın yapıyorsan da başta diyeceksin. Biz buraya kimseyi kabul etmiyoruz. Yorumlarınızı kapatacaksınız. Misafirleri kapatacaksınız. İkiniz yayın yapacaksınız. Kimseyi ilgilendirmez. İstersen 12 saat değil 24 saat yayın yapın. Bizi ilgilendirmez kardeşim. Ama sen orada ben evet bak yine diyorum. Ben İbo'nun yayında dediğim kelime şu. Terbiyesiz evet dedim ben dedim. Ben terbiyesiz diye ben dedim. Ve İbo'nun yayınında dedim. Gelip de buradaki yayında demedim. Aha Gülten Bağ işte orada.
Ne?
Ben dedim terbiyesiz. Niye dedim terbiyesiz diye? Sen dedin ki İbo'ya bak karşıdaki adama özeline mesaj attın. Dediğin kelime şu. Onlarla yap sen yayınını. Ben ona kızdım. Onlar kim kardeşim? Onlar kim? Onlar dediğin insan o insanın kardeşi. Ha, ben ona dedim terbiyesiz diye. Haksız mıyım, haklı mıyım? Vera sen konuş. Ben buna dedim sadece. Ama sen, sana kimse laf söylemediği halde kendi kendine coştun da coştun, coştun da coştun. Ya bak alttan yazıyorum. Kardeşim bu kadına kim laf söylemiş bir söyle diyorum, söylemiyor. Söyle lan diyorum, söylemiyor. Kim laf söylemiş? Kim kötü laf demiş? Senin oradan kızın demedik laflar koymadı arka taraftan. Sövmedik. Bizim sövmediğimiz yer kalmadı. Ya bir dünkü sıçırtma arkadan konuşturuyor. Buradaki de konuşturuyor. He?
Kalkıyorsun Ayşe. Ulan bu Ayşe çocuğun ben bak diyorum ki bak altta yazıyorum ya çocuk hasta bak oğlum. Böyle böyle konuşturtma çocuğa diyorum. Hala konuştur diyor. He? Ayşe'nin hiçbir suçu yok. Ayşe hiçbir şey demiyor. Bana ne ya? Bana ne? Bize ne? Alan alır, satan satar. Evet, aynen Vera. Bizi ilgilendirmez kardeşim. Senin
Ha baba, zaten ben de o konuya değindiği için bak arkasında kızı hastalıktan ötürü konuştuğu için ben de zaten anneme yazdım. Yoksa ben umursamadım bile.
Hı?
Dinledim dinledim geçtim.
Sen arkadaki o kıza mesela burada yayında hoca hastalığıyla konuşturuyorsun.
Halka
İşte şöyleler, işte böyleler. Bana kalktın kardeşim bak bana demedik laf koymadın. Ben sana bir şey demediğim halde sen kalktın bana bir sürü hakaret ettin yayında. Et önemli değil. Benim bir yerim duymaz.
şuna dönsene.
Benim hiçbir yerim duymaz.
Ne hocam ne yapmıştım?
Et ama insan olan insan önce bir anlar.
Hayır, bir de tanımadığın insana nasıl karıştırıyorsun ya?
Ona karışıyordu. Yunus'u
Sen tanımıyorsun.
Ondan sonra diyorlar ki bir tane bayan bir tane de erkek oraya gitmiş de onlar yazmış, onlar yazmış.
çağırdım. Ona söyleyeceğim.
Ulan bu TikTok burası, burada hepsini yazarlar. Sen kulağınla duyacaksın, gözünle göreceksin, onun arkasına gideceksin. Bak ben ne diyorum? Kulağımla duydum senin küfürlerini. Birisi gelip de yazmadı bana. Ben burada yazanları hiçbirini tınlamam. Ben kulağımla duyacağım, gözümle göreceğim. Ona sonuna kadar da arkasında giderim. Niye? Gördüm kardeşim, duydum. Yapmadım diyemem. Sen oraya birisi gelmiş yazmış da sizin arkanızdan konuşuyorlar diye onun için bu coşmuş. Lan kulağına duydun mu diyorum, yok diyor, duymadım diye. Duymadığın şeye nasıl gidiyorsun arkalarında? Söyle. Bir tane kelime söyle. Siz de bana Kral Beton sen de bana şunu konuştun lan şerefsiz konuşmadı. Ben daha dediğim kelime şu. Dediğim kelime onu da İbo'nun yayınında söyledim. Tamam mı? O kelimeyi konuştuğun için söyledim. Ha. Murat bak diyorlar ki Murat konuşmuş. Ya ben çocuğa soruyorum oğlum bak böyle böyle. Baba benim haberim yok ki diyor. Hiçbir şeyden haberim yok ki diyor.
Onluk bir mevzu yok ki. Onluk.
Benim diyor hiçbir şeyden haberim yok diyor. Benim diyor haberim yok diyor. Haberim olsa da diyor neyse diyor. Ben öyle bir konu olsa diyorum zaten diyor dayımın yayınına girerim ben diyor. Konuşmadı kızım zaten ya. Kendi kendine polimler çevirdi. Kendi kendine coştu da coştu. Coştu da coştu. He? Arkadan kızı bir taraftan küfür ediyor. Bir tane de erkek sesi var. Erkek bir taraftan küfür ediyor.
Ben zaten kulağımla
Aynen Vera ya, aynen ya, aynen ya. Yani şurada burası zaten bir eğlence yeri arkadaşlar. Şakalaşıyoruz, konuşuyoruz, gülüyoruz, müzik dinliyoruz. Yani bura ha Allah razı olsun, gerektiği yerlerde bak benim çocuklarıma destek de oluyorsunuz. Allah hepinizden bin kere razı olsun. Bak ezenlerin okunuyor. Ben bunu hiçbir zaman inkar etmeyen bir insanım yani. Ben bu TikTok'ta 7-8 senedir bu TikTok'tayım. 7 senedir hiçbir zaman beni inkar etmeyen tek bir insan benim burada. Tamam mı? Ha, hiçbir zamanda inkar etmedim. Bak yine diyorum. Allah size bin kere razı olsun. Bak sizin sayenizde ben ayağa kalktım. Yeri geldi. Sizin sayenizde sizin ekmeğinizi yedim. Sizin gittiğiniz yolda dediniz şurada gidin dedin, tuttum gittim. Ben bunları hiçbir zaman inkar etmeyen tek insan benim. Ama burası eğlenceli, güzel, oyuna oynuyoruz, zıplıyorlar. Bak çocuklar bu sohbet ediyorlar. Mesela bak ablaları geliyor. Bak mesela şu Gülten Maviş ya benim ailemden birisi bu kadın. Tamam mı? Bu Gülten Maviş benim ailemden, benim bacım, kardeşim, tamam mı? Her şeyim benim bu. Niye? 6 senedir, 5-6 senedir bizim ailemizin içinde bu kadın.
Yani canım, yani canım evli barklı kadına hayır bir de tanımadığım bir insana bir şey diyemez.
He? Evli, barklı yani biz bunları ayıp ya. Ha kendi aramızda biz kendi aramızda mesela belki bağırırız, çağırırız, tartışırız ama dışarıya çıktık mı biz bir aileyiz. Aynen ve zaten hayat stresli. Hepimiz stres içindeyiz. Buraya geliyorlar işte yayın açıyorlar. Gülüyorlar, oynuyorlar bazen. He? Ama yapmayın arkadaşlar. Yapmayın. Ha burada bak dinliyorsanız yine söylüyorum. Bak yani oradan kalkıp da birine çamur atmaya kalkmayın. Tamam mı? O çamur atacağınız kişi de Gülten Maviş olmasın.
Yani ya ben
Çamur atacağınız kişi, bak buradan ben açık açık konuşuyorum. Dinliyorsanız iyi dinleyin. Çamur atacağınız kişi, misal veriyorum, onu anlıyor onlar. Vera olmasın. Gülten Maviş olmasın. Çamur atacağınız kişi Kral Beton olsun. Bana atın çamuru. Bana atın. Ha. Ha. Bana atın çamuru. Kimseye atmayın. Burada benim ne kardeşlerim atın, ne çocuklarım atın, ne bacılarım atın, ne abilerim atın, ne ablalarım atın.
niye canım senlik de bir şey yok Allah Allah. Sana da kimse bir şey diyemez. Anneme de diyemez yani.
Burada bu yayın bizim ise, burada bu yayın bizim ise ben her çamuru kabul ederim.
Ne
Bana atın çamuru.
Çocuklarıma, buradaki insanlara burada kimse atamaz. Ha, yok Vera, yok çamurluk bir durum yok da. E atıyor işte, konuşuyor. Baksana Gülten Mavi şöyle, Gülten Mavi demiyor. Bak, konuşmuş. Ya kadının hiçbir lafı bile olmadı ya. Kadın bir şey demedi bile. Bir şey yazmadı bile.
Bir de diyor bak diyor yayın 100 kişi 100 kişi oldu diyor. Ben buranın gülü. Vallahi isteyeyim ben şimdi bu yayını 5000 kişi yaparım.
Ha. Ya bu istersen 10 bin kişi yap. Bize ne kardeşim? Oraya biz vardık diye orada 100 kişi oldu. He?
Ben burayı şimdi 5000 kişi yapayım istesem.
Yani çok lazım değil ki. 5 bin kişi, 10 bin kişi, 20 kişi. Hah. Çok da lazım değil.
Ya neyse sen söyle geçirmesinler bir daha isim kimse de zaten bizde kimse konuşmaz.
Takmam Vera, vallahi takmam ya. Bunları falan ne takacağım ya. Biz neler yaşadık, neler gördük, neler atlattık ya. Bunlar falan vallahi
Aynen.
sineğin kanadı kadar bir şey değil bu. Yani aynen, aynen Kasacı Ahmet doğru söylüyor. El seyre doymaz. Aynen kardeşim benim. Allah razı olsun. Bak çok güzel bir laf. El seyre doymaz. Doğru söylüyor.
Ya isim geçirdiği için sıkıntı ha. Kendisi konuşsun istediği kadar konuşsunlar ama isim geçirdikleri için insanlar burada birbirini tanıyor yani.
Ha.
Hoş değil. İsim geçirme o zaman isim yani.
İsim geçirme kardeşim. Ha bir şey konuşuyorsan isimsiz konuş. Bak ben burada yayına çıktım, senin ismini hiç verdim mi? Vermedim. Kim diye boyuna yazıyorlar. Vermem. <laughs> Allah Allah. Şu çaya bir bak bakın Fatoş Hanım. Aleykümselam Mevlüt kardeşim, hoş gelmişsin. Ya işte bak ben işte bazen işte şaka götüremiyorum diyor ya, götüremem. Ben Fatoş dedim bak mesela akşam Fatoş'a gül attım dedim. E geldi mesela Oruç Hanım'a o gün yayında gül attı. E Fatoş ben o aklıma geldi. Fatoş'a gül attım diye. Ha ispatla abim. Evet ispatlarım diyeceğim. Ben Oruç'a gül attığını ispatlarım. Ekran görüntüsü alırım gönderirim. Evet siz Oruç'a ne diyorsunuz? Fatoş diyorsunuz, doğru mu? Bitti. Ben kimseyi karalamam da kimseye bir şey yapmam da. Ha şakasına takıldık. Orada Gülten Maviş yazıların mı düşmüyor senin?
Vera burada. Çağırır.